Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte
Domates çorbası yapacağız.
çok güzel, çok kolay bir domates çorbası yapacağız. Öncelikle tenceremize
Ya.
iki üç kaşık tereyağı alıyoruz. Biraz bir iki kaşık kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. üç kaşık kadar un ilave ediyoruz. Ve unumuzu kavuruyoruz.
Karıştırıyoruz. Kavruluyor şu anda. Evet, unumuz kavruldu.
Şimdi salçamızı ilave ediyoruz. üç dört kaşık salça. Domates ve biber salçası.
Karışık.
Karışık. Bunu kendim yapmıştım zaten. Bunu da biraz kavuruyoruz.
Evet, kavuruyoruz şu an.
Unumuz çok güzel kavruldu. Koku süper çıktı. Nefis. Şimdi soğuk su ilave ediyoruz. Sıcak su yaparsak olmaz. Topaç topaç olur unlar içinde. O da iyi bir görüntü vermez.
Evet.
Şimdi biraz domates sosumuzu, yazdan yaptığımız domates sosumuzu ilave ediyoruz çorbamıza. Ve bir bardak süt ilave ediyoruz.
Karıştırıyoruz. Tam kıvamında oldu. Değil mi?
Evet. Sürekli karıştırmamız gerekiyor. Suyu yetersiz geldiği zaman şimdi sıcak ilave edebiliriz.
Şimdi su da kaynıyor.
Şimdi yeteri kadar sıcak su ilave ediyoruz. Kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz.
Çorbanın da kokusu mis gibi geldi ha.
Evet. Beren Suyun en sevdiği çorba.
Tarhana çorbası en sevdiğim.
Domates çorbası da tarhanaya yakın.
Yani aynı. Ben bazen çünkü karıştırdığım için.
Ama senin için kırmızı çorba olarak geçiyor.
Aynı.
Küçüklükten beri. <laughs>
Ben küçükken kırmızı çorba mı diyormuş.
Evet. Küçükken kırmızı çorba bu. Şimdi gerçek çorba. Domates çorbası.
Mis gibi kokuyor. Oh.
Tarhanaya da benziyor.
Aynen. Kıvamı oldu.
Biraz kapatalım. Kısık ateşte biraz pişsin.
Aynen.
Çorbamız kaynamaya başladı. Çok az kaldı. Şimdi kaşar rendeliyoruz. İnanın çok güzel olur. Tavsiye ederim. Bizi buraya kadar izlediğinize göre beğenmişsinizdir. Umarım beğen, umarım beğenmişsinizdir.
Umarım.
Takip edip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.
İstediğiniz bir yemek olursa da e, yorumlara yazabilirsiniz. Biz o yemekleri yaparız.
Şimdiden çok teşekkür ederiz. Çorbamız dinlendi. Yemeği hazır. Şimdi kıvamı da çok güzel.
Mis gibi görünüyor var ya, çok güzel görünüyor yani.
Evet. Kaşar dökerek servis ediyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun.
Görüşmek üzere.